Merhaba değerli takipçilerim, sevgili arkadaşlarım. Sizlere bugün tahinli kurabiye yapacağım. Hem cevizli hem tahinli. Değişik bir lezzet. Şimdi malzemelerimize geçiyoruz. Şöyle alayım. Bir su bardağı tahin. İçini sıyıracağım. Bir su bardağı sıvı yağ. Bir su bardağı pudra şekeri. Bir çay bardağı rondodan geçirdiğim, küçük kıydığım ceviz. Bir paket vanilin. Şimdi bunları çırpacağım. Gördüğünüz gibi bütün malzemeleri karıştırdım. Bu aşamada un eklemesine geçeceğim. Ben dört su bardağı un eledim. Şimdi unun cinsine göre değiştiği için bakacağız az mı çok mu gidecek, ona göre sizleri bilgilendireceğim. Bir pakette kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi çırpıcımla bir miktar un koyup karıştırdım. Bu aşamadan sonra elimle devam edeceğim. Tekrar un koymaya başlıyorum. Devam ediyorum. Şöyle. Unumun çoğunu ilave ettim. Bakalım dört su bardağı un tam gelecek mi? Bu şekilde elimle yumuşak, daha önce de yaptığımız kurabiye hamurları kıvamında bir hamur yapacağım. Evet, hamurumuzun son hali budur. Ele yapışmayan yumuşak bir kurabiye hamuru elde ettik. Şimdi bunları şöyle elimizde yuvarlayarak yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize dizmeye başlıyoruz. Çok pratiktir, çok lezzetli bir kurabiyedir. Tavsiye ederim. Çay saatlerinizde atıştırmalık olarak da her zaman yapabilirsiniz.
Evet, kurabiyelerimizi bu şekilde tepsimize yuvarlayıp dizdik. Benim yirmi sekiz adet çıktı bu ölçüden. Hemen hemen yirmi sekiz otuz arası çıkıyor. Şimdi kurabiyelerimizi yüz yetmiş beş derecede önceden ısıttığımız fırınımıza gönderiyoruz. Evet, kurabiyelerimiz bu şekilde pişti. Yalnız sakın sıcakken dokunmayınız. Kurabiyelerimiz dağılabilir. Ben şimdi soğuduktan sonra servis tabağıma alıyorum. Bu şekilde. Şöyle kıyır kıyır çatlak bir kurabiyemiz oldu. İsterseniz doku testi yapalım. Şu şekilde yaptığımızda gördüğünüz gibi un kurabiyesi, e, dokusunda şöyle gördüğünüz gibi dağılıyor. Bu aynı zamanda ağzınızda da dağılacak bir lezzet. Bu şekilde beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sizlere de afiyet olsun. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.